Merhaba arkadaşlar, Modlu Survival sezon 10'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Sinan Bey var, konuşuyor şu an, evet.
Bak şimdi. Bak şimdi. 1, 2, 3. Bararam!
<laughs> Oğuz'un kafasını sandığa koyduk. <laughs>
<laughs>
Tamam Oğuz. Çıkabilirsin. Tamam Oğuz. Açtım.
Tamam hadi, hadi çık artık sandıktan hadi.
Vallahi çıktı. <laughs> Oğlum ya oyun çıktı.
<laughs> O çıktı, oyundan çıktı, komple bıraktı gitti.
Ya sakat ya.
Yeniden doğ dedi. <laughs> Oyundan attı.
Tamam.
Tamam gidin hadi. Aa, dur dur.
Bu bölümde şimdi şey yapacağız ha.
Hazır Oğuz çıkmışken Nether'a git. Hazır Oğuz çıkmışken Nether'a git.
Tamam hadi ben gideyim. Sen de o zaman sen ne yapacaksın peki?
Biraz ben şimdi eşyaların yapılışına bakıyorum. <laughs> Dur kanka. Block of Quartz getirin biraz.
Black of Community.
Dur şeyi de bekleyeyim o zaman, beraber gidelim.
Günler şeyde, günler burada.
Ben gel
Gel gel Oğuz, bekliyorum.
Kanka yünleri nereye koydun Kanks?
herhalde.
Üstüme mi attın? 8 tane mi buldum?
Ha direkt envantere attım aynen.
8 tane.
Kanka koyunlar orada var zaten.
Kanka.
Makas tekrar büyümüştür onların yünleri. Makası al. Çat çut çut yap.
Nerede makas kanka? Nerede makas? Çat çut çut. Makas var mı kanka buralarda?
Makas bende, dur gel vereyim. Ulan iki tane demirden yapacaksın al. <laughs> Onu da mı ben yapayım lan, al.
Ya kanka masraf masraf ya, gerek yok. Bir tane makas varsa evde. Yani çıkmamış bunlarınki.
Çıkmamış mı var? Biraz daha bekle çıkarlar. Ya oğlum gel şuraya ya.
My God.
Girdim ben.
Oy.
Şş, gel gel.
50 tane yemek. Ay, ben, efendim?
Nether'a gel, Nether'a.
Aha gene gittik.
Yo.
Aha gitti. Oğuz gitti.
Harbi mi?
Oğuz gitti kanka. Devam et, devam et. Oğuz gitti, Oğuz gitti.
Ya Oğuz yalama oldu artık. <laughs>
Allah kurşunla biz gittik.
<laughs> Oğuz gitti, boş ver, devam et.
Ay, ben gittim. <laughs>
O Oğuz gittiyse sıkıntı yok arkadaşlar.
Ben
Devam.
bir ara ben de gider gibi oldum ama kaldım yani, tutundum. Son anda tutundum. Dur şöyle devam edelim. Hop şurayı kes. Tamam.
Tamam ben Oğuz'u bekliyorum.
Sen toplasana oğlum kuars.
Bekle.
Lan.
Ha beklemeyeyim mi?
Şeyi de biz toplayalım be. Şeyi de biz toplayalım abi.
Ulan.
Yünü de biz toplayalım ya. Bu nasıl hayat ya?
Hadi oradan hadi bakayım. Benim şeyim nerede lan?
Şeyin oha on.
Oğlum şeyi bulamıyorum. Blaze'im yok. Blaze'i görmüyor muyum?
Böyle sildin herhalde sen Blaze'i kurtulmak için. <laughs>
Dur lan. Blaze'im nerede oğlum benim?
Kanka Oğuz oyuna girince bir çökecek gibi yapıyor oyun. <laughs> Toparlıyor tamam. Anlamadım.
Oğuz girme aga oyuna, sen bir kapat bilgisayarı.
Ya ben bir de hala Creeper'mışım. <laughs>
Oğlum hayalete dönüştüm lan, ben bulamadım, bir dakika. Ben mi salağım?
Oho adamlar daha şeye dönüşemiyor. Bunlarla oyun oynayacak. Bu nedir ya?
Neyse bir tane daha Blaze keseriz ya. Herhalde şurada ha zaten spawner vardı, dur.
Kanka lütfen oyundan çökmesin bak. Girip çıkamam şu anda.
Aa!
Tamam güzel. <laughs> Oyun çökmedi demek.
Ne oluyor? Hayal ettim ya. Aa! Kafam bloğa giriyor. Bırak lan beni.
Şimdi başka mutfağa ne lazımdı abi?
Aman,
Mutfak orayı hallettik.
Kanka daha demin spawner'a ışınlandım, kafam bir yere girdi, korktum, dur.
Onlar tamam.
Şöyle yapalım.
<chuckles> Please, please.
Dur şuradan.
Kanka yarasa mis gibi var. Her yere sığıyor adeta.
Ya yarasanın canı az olması efsane.
Yılan.
Oh yeah.
Yılan. Adeta yılan ya. Phoenix Ball mu?
Kanka sen blokları topla, ben bir blaze bekliyorum. Bu ne lan? Ben blaze bekliyorum.
Ya ses
Geliyor.
He tamam.
Kuvars toplayın arkadaşlar. Ben hemen şey yapıyorum şimdi.
Ay,
Washing machine. Bayağı toplamanız lazım ama haberiniz olsun da onu ayarlayın.
Hah çıktı.
Bayağı toplamanız gerekiyor.
Okey. Heh aldım tamam.
Tamam 500 tane falan.
Şu an dönüşebilirim. 500 tane mi?
500 tane falan. Ben şaka yaptım. 400 tane falan.
Ha.
Ne ne? Ne?
Kanka Blaze'i kestim, ruhunu aldım, gene göremiyorum.
Yok be oğlum ya. Kanka abartıyorlar ya.
Bakayım. Kanka bana gelmiş. Ben yarası olacağım ama.
Lan bu kim bak?
Ben
Dur tamam sen yarası ol da.
Oğlum yarası olunca çok güzel gözüküyor nedir?
Ay no.
Ha gece görüşü var ya ondan mı?
Ha.
Respect.
Anladım da.
Ay kanka dur bir saniye. O an servetli kazmamız olsa var ya.
Of be. İnanır mısın?
İnan şu an Blaze yok ya, çok enteresan.
Kanka gel servet basayım. Hangisiydi? Servetin İngilizcesi neydi?
Abi bir daha çık gir yaparsak sıkıntı olmaz.
Yo. Olur olur. Servetin İngilizcesi neydi? Fortune, Unbreaking, Silk Touch, Efficient Blue gibi.
Oyunu Türkçe yapsana.
Fortune galiba.
Kanka mantıklı.
Şeyden
Fortune mu?
Oğlum bu ne ya? Şey değişik bir şey gelip duruyor ekrana.
Fortune'dan geldi.
Ayar oldum.
Language.
Kanka sen yarasasın ya, sen topla hızlıca ya. Ben şu an sıkıntıdayım. Yani uçamıyorum adam akıllı.
Language'den Türkçe.
Ne oluyor lan?
Niye bir şey yok.
Oğuz, Oğuz bak gözükmüyorsun da zaten, kafana vurmayayım. Ben diyorum ne oluyor? Ya lan dur artık, dur dur.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
<laughs> Deli ya.
Gelin servet 3 bastım, gelin. Gelin
Kanka
Abi.
servet 3 bastım.
oraya gelirsek biraz sıkıntı ya. Sen gelsene.
Portal.
Kanka basamamışım zaten. XP'm yetmemiş, boş ver.
<laughs> Ulan ya basamamış.
<chuckles> Ben bastım zannediyorum. Tamam şimdi hadi oğlum bak item bekliyorum ya. Mutfağı yapacağım item efendim.
Abi ki biz de deli gibi topluyoruz.
Aa kanka dur lan dur, blender yaptım. Dur blender en azından yaptıklarımı yapayım.
Hayret bu. Sen topluyor musun kanka?
Ben topluyorum kanka.
Güzel. Tamam.
Kanka
Oo Apojom City. Başka ne varmış? Tabak. A, Block of Quartz Blue istiyor hepsini. Bakayım. Kanka bir tek Quartz Blue eksik bende şu anda. Onu çözdük mü hepsi tamam.
servetle verimlilik lazım. 14 level'da ne serveti ne verimliliği basılıyor ya.
Kanka doğru diyorsun kanka, abartıyorlar ya. Şunu da basayım.
<laughs> Ne boş muhabbet dönüyor ya.
Ben de diyorum ne anlatıyor?
Ben de anlamaya çalışıyorum.
<chuckles>
O değil de bayağı XP'de geliyor ha. İyi iyi güzel. Ne anlatıyorsun lan yamuk?
Yok bir şey yok. Yamuk değilim, yarasayım ben.
Ya pardon.
Yara Yamuk.
Keşke bir boka yarasan da işte neyse.
Bir boka, sadece yarasan.
Ya oğlum.
Bir boka yarasan.
Aynen.
Demezler bunu diyordum ulan. Ayıp, ayıp size be. Böyle espri mi yapılır? Malakut.
<laughs> Hadi bakayım.
Ne oluyor lan? Brunk diye ses geliyor.
Kanka bak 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 aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Neredesin lan?
Abi beni bilim adamı yapmaları lazım ya. Bak kanka senin ismine bir kısaltma ekledim. Malkut. Nasıl?
Al işte. Ya bir de diyor ki bilim adamı olmam lazım.
Kısaltma değil ki. Kısaltma oldu.
İlk bir adam ol da sonra bilimine bakarsın.
Kanka ben adamsız bilim olsam, yani direkt bilim olur.
<laughs> Aa, o olur bak, o olur sende.
<chuckles>
Ben burada oğlum neler yapıyorum ya. Bir görseniz var ya beni. Üf.
Ben XP kasıyorum bir yandan da. Sen kaç tane blok yapabiliyorsun bir baksana. Çevirsene şu topladıklarını.
Oğuz Bey.
Nasıl çeviriyoruz?
Nasıl çeviriyoruz oğlum?
He.
4 tane yan yana koyuyorsun sakat.
Evet.
Evet.
Zekice.
Ha, ben de Oha sen bayağı toplamışsın, dur.
Kanka 35 tane yaptım.
Bende 21 tane oldu ya blok.
Kanka ben uçarak topluyorum ya.
Evet, sende öyle bir avantaj var.
Tamam arkadaşlar getirin de bir...
Sus lan.
Ha, tek sefer yapacaksınız değil mi onu?
Ama yanmasam keşke. Yanmasan. Ih ih ya oğlum yarasayım yanma.
Ama yanmasan.
Ih ih.
Biraz da ışık. Aa, hazır ölmüşken şeyleri versene Oğuz. <laughs> Getir.
Ne?
Onları hazır ölmüşken şeyleri getirsene.
Salak öldü ya.
Yanarak öldük ya.
TP bana at, atıyorum ben sana benim TP'yi.
Kanka Blaze'e dönüşsene. Manyak mısın?
Kanka versene.
Aa değil mi? Blaze olabilirim.
Şu nasıl? Baksana nasıl olmuş?
Ne o?
Şu.
Al işte. Aa güzel.
Dokunma, üstündekilerin hepsi benim. Lan benim onlar, benim.
<laughs>
Benim. Koysana onları tekrar oraya.
Abi bir tane kazma vardı, al attım. Koymayı bilmiyorum.
Üstüne basıyorsun işte oğlum şey gibi. Tamam versene şeyleri. Ha burada mı? Tamam bak şimdi. 35 ton güzel.
Kazmaya
Başarılı başarılı. Şimdi Blue.
servet 1 basabiliyorum. Vallahi bastım, billahi bastım.
Aa kanka.
Aha servet 1.
Kaktüs green lazım bana şu anda ya. Kaktüs green bulsanıza bana.
Abi beni bir Nether'a ışınlasana bir Nether'a.
Nether'a ben sana ışınlayamam da kaktüs green lazım. Sen kanka kaktüs green bulsana. Şey çöl arasana, kaktüs arasana. Kaktüs green lazım çok acil.
Ya ben Nether'a gidecektim. Servetli
Çam böceği, oğlum çam böceği teraket lazım. Çam böceği çok acil. Çam böceği teraket, çam böceği.
Ne diyor ya?
Çam böceği boyası lazım kanka.
Kaktüs maktüs topla işte ya.
Ya tamam.
Kaktüs topla kanka. Kanka gözünü seveyim kaktüs topla bak lütfen ya.
Diyorum. Kaç tane lazım kaktüs?
Kanka topla biraz.
Bulduğunu al işte.
Ses lan.
Sus lan.
Sen.
<laughs> Sakat ya.
<laughs>
Kanka ben dönüyorum bu arada. Ben de 33 tane falan topladım. Oğuz da topladı.
Dönüyor kardeşim.
Yani eve dönüyorum.
Ha tamam pardon.
Gel gel al, attım bak. Arkandayım. Pişt, pişt, pişt. Sinan o şş.
Ne oldu kanka?
Bak burada.
Ne yapıyor? Öküz mü çağırıyorsunuz oğlum?
<laughs>
Bak şeyi gördün mü? Şuna bak, şuna bak, gel gel.
Ne?
Bak ağaca.
Ana çok tatlı. Makası sen mi koydun, bunlar mı öyle?
Ben koydum, ben koydum. Rahat ol ben.
Kanka daha düzgün şeyler koysaydık, o ne? Oğlum biri kılıç koymuş lan, kullanmıyorsunuz mu?
Aa. Bunu kırınca gidecek mi? Gitmiyor, tamam. Kılıcı benim oğlum onlar ya. İtemlerim onlar benim.
Her gün 2 tane alıp gidiyor. <laughs>
İtemlerim onlar. Dokunmayın lan. İpnelere bak. <clears throat> Şey şimdi.
Güzel. Tamam şunları bir envanter temizliği yapalım. Bir de yemek alayım ben, dur.
Ya oğlum bıraksana şunları. Tamam. Burası benim. Şimdi kanka. Şimdi şöyle yapıyoruz. Çam böceği bulun. Mutfak bitti zaten. Sayılır.
Oğuz ne yapıyor şu an? Kaktüs mü?
Çam böceği kaktüsü arıyor.
Bomboş uçuyorum kanka. Çöl arıyorum. Denizin ortasındayım.
Oo, sen 2 bölüm ararsın o zaman, yandı.
Aa yok, bir yer buldum. Ama burası dağ ya. Çöl değil ki.
Oo. Nasıl ya?
Bu ne oğlum? Elma madeni var burada. Dur alayım bari.
<laughs> Elma maden.
Oo servet var ya, ikili ikili geliyor. Süper.
Yok ya.
Dur ben o zaman biraz daha yün toplayayım. Makası versene.
Al orada.
Ha, orada nasıl alıyoruz? Shift'le mi? Aldım.
Yo saat şurası. Ben gün bayağı topladım ama topla yani o kadar istiyorsan.
Olsun, toplayalım toplayalım. Yün yündür.
Kova. Kovayla su alalım hemen.
Bırakın lan beni.
Oh yeah. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Aşağıdaki şey.
<clears throat> Sadece çam böceği roket kaldı. Onu da bir çözün. Sonra halledelim.
Slash TP eksi 464 Y'yi
Ay. Şey. Kanka. Demir lazım. Demir lazım. Demir lazım. Acil demir bulun bana.
Demir yok mu? Sandıkta olması lazım.
Yok kanka bitmiş hepsi. Demir, demir. Çok acil birisi demir toplasın. Çok acil. Buzdolabı yapacağım. Buzdolabına demir yetmedi.
Ayda. Aa, oyun çöktü.
Aha buldum.
Hayır hayır oyun çökmedi. Oyun çöktü.
Evet çöktü.
Demir var mı demir?
Evet abi kaç tane kaktüs lazım?
Aa ama yani bir dakika bak şimdi bir saniye.
Ben yün topluyorum. Bu arada oyun çöktü ya, Blaze geri gelmiş. Çok güzel. Hemen şöyle.
<laughs> Oğlum kaktüs nasıl bir çöl burası ya?
Oyunu iyi ki çökmüş.
Ufacık bir çöl. 5 tane zor kaktüs buldum. Kaç tane lazım abi?
Kanka 5 olmaz.
Keriz olmadı ya.
Tam bir 6 tane lazım yani.
Helal olsun. Abi kaç tane lazım?
Bu ne lan? Yere ne yaptın sen?
Ben hesaplayamadım. Şekil yaptım.
Çok çok mu lazım?
Yok be. 3, 6. Kanka bir dakika. Aa, yok yok çok lazım değil. 5 tane yeter getir.
Tamam ben yünleri attım sana envanterinde.
Tamam.
Kanka demir bulsana demir. Demir bul. Demir bul birazcık.
Demir mi? Oo en kolay. Hemen hemen ayarlıyorum.
Aykut, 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 yarasa adam geldi.
Demir buldum.
Dur bekle, bekle, gitme, gitme, gitme.
Ne var lan, buradayım tamam. Uçamıyor musun sen?
Ha yok, uçmuyorum, bilerek uçmuyorum. Şşt, bak bu
Dur dur. Heh.
Aa kanka beyaz betonlar bitti lan.
kanka sana bir sus payı ver. Ya şunlar bana vurmasa da bir rahat konuşsun.
Tamam hallettim.
Aykut bak bunu alırsan susacak mısın?
Dur bakayım bende yok mu ondan? Ha bende yokmuş. Ya büyülüyü nereden buldun lan?
Şşş. Tamam tamam.
Oğlum büyülü altın elması var. 9 tane normali var bende ama. Şş, gel gel şey takas edelim.
Kanka şu.
5 tane normal verin, bir tane büyülü ver.
Al.
Tamam olur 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 olur.
Demir bulun demir.
Bak ver onu, ver bak bak. Bak.
Enayi.
<laughs> Ya biliyordum böyle yapacağını. Buna güvenilmez. Tam demir bulalım hadi.
Aykut. Aykut baba dışarı bak, dışarı bak, dışarı bak.
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Aldım vallahi vermem. Hadi ben demir arıyorum.
Şöyle şey yapalım.
Şöyle hemen. Tamam ben bir madene gireyim.
İşler nimet nimet. Bu niye ağzıma dolandı benim ya?
Dur bakayım meşale varmış iyi. Kanka sen de demir topla madem.
Bir şey olmaz.
Şeyken boş durma Oğuz.
Madem, madem, madem.
Madem boşsun madene in.
Maden öyle.
Eğit be helal oğluma. Ha?
Hadi bakayım. Ne oğlum falan, köpek miyim lan ben? Yamuk.
<laughs> Bilmem kanka kemik sevince ben de.
Hadi bakayım. Kemik mi?
Vıdı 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 vıdı.
Oğlum bu nereye düşeceğim artık? Bir yere düşebilir miyim?
Çok sevecektin madem.
Aha demir.
Yine sevecektin madem. Madem.
Kanka bak çabuk topla şunları bak.
Madem.
Çabuk topla bak. Bak çabuk topla. Mr. Giraffish.
Madem.
Artık ben de
Aa elmas buldum lan. Oh yeah.
La oğlum elmas vardı zaten bir ton ya. Hadi çabuk be.
Kanka biliyorum biliyorum da yani hayır kolay buldum.
Kanka şeyler nerede?
Aa katmana inmişim. Ne?
Şeyleri niye vermedin sen?
Neyi?
Oğuz. Kaktüsleri.
He, ben de bir şey unuttum diyorum. Çok sevecektin madem.
İyi bari adını unutmuyorsun ya. O kafayla nasıl yaşadın bu yaşına kadar merak et diyorum şu an.
<laughs> Biz çok <laughs> Kanka bana söylenmiş olsa bile güzel espriye güleceksin.
Nasıl da gülüyor ya sakat ya. Hoşuna gidiyor bir de.
Mesela senin mal olman gibi hani bunlar komik şeyler.
Adamsın. Tabii.
Ama o espri değil ki.
Oğlum ekmek madeni var. Bu ne?
O espri değil ki oğlum, gerçek.
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Bak işte abi.
<chuckles>
<laughs>
Banaydı değil mi lan o laf? Pardon ne diyorsunuz oğlum hayırdır ya.
Değil mi? Ya, hadi bakayım.
<laughs> Ben de Oğuz'a falan laf atıyor sandım.
<laughs> Oğlum ekmek madeni var lan, ne alaka?
Kanka vallahi bir sürü şey var. Ender incisi bile var yani madenlerde.
Sen oyuna girmeyeli teknoloji çok gelişti baba.
Ha.
Evet be. Anam! Oğlum ben yanıyorum, lava giriyorum, sonra suya giriyorum. Söneyim diye meğer Blaze'mişim.
Yazık kafana ya.
<chuckles> Sus lan sen.
Oğlum demir bulamıyorum ya.
Kanka
Normalde her yerde demir var. Dur biraz daha yukarılara çıkayım ya.
en iyi karakteri yarasadır abi. Dur bekle şimdi demir bak. Nasıl manyak edeceğim ortalığı. Demir yapacağım her yeri.
Ben hala aramaklardayım. Bulamamaktayım. Nerede oğlum ya?
Ben kaç tane buldum bakayım bakayım. 10 tane buldum ben demiri. Aha bir yere çıktım güzel. Dur bakayım.
Bulmasaydın. Aha ben girer girmez 20 tane buldum.
Harbi mi? Çok iyi.
Yok lan şaka yapıyorum. O kadar da değil. <chuckles> Kanka bu ne? Gözyaşı madeni var. Oğlum siz kafayı yemişsiniz.
Ben biraz daha buldum demir. Kaç oldu? 16. İyi. Bir de ender incisi buldum lan şansa.
Getirin getirin, 16 tane de yetebilir belki.
O zaman biraz daha toplayayım ya. Belki ise bekle. Bir iki tane daha bulayım.
Bakayım kanka, hemen hesaplıyorum.
Yumurta madeni ne ya?
Hemen hesaplıyorum kanka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18, 27 tane yetiyor.
Kanka bir şey diyeceğim.
27 tane. Kaç tane topladın lan Oğuz?
20, 20 şey 19 tane yetiyor. Bende 8 tane varmış.
Tamam. 16 bende var.
Bir saniye, bir saniye.
3 tane vardır Oğuz'da.
Getir getir getir.
Tamam geliyor.
Kanka 17 tane var bende de.
Tamam hadi dönelim o zaman.
Getir getir. Getir getir. Ver ver ver. At.
Haydi gidelim.
Koydum.
Haydi, haydi gidelim. Haydi, haydi.
Ya öldüreceğim bak bir söz.
Ya oğlum bak.
<laughs> Bak yarasasın vallahi vururum kafana ha.
Ama ay.
Kaçıyor bir de tipe bak ya.
Vur. Gel, gel beni bul, vurabilirsin sonra. Ama dur ismi.
O değil bir de küçücük bir şeysin ya, kaçışın bile komik. Neredesin lan, gözükmüyor da manyak.
Çek bunu.
Aykut.
Kaç, neredesin
Aykut.
Şuraya atsana şey yetmedi.
lan?
Alo, demirleri at buraya.
O Oğuz Oğuz. O işte Oğuz ya, ne bekliyorsun?
Demirleri at. Oğuz demirleri at.
Attım, attım, attım ben.
Oğuz! Nereye attın lan? Benim üstüme atmış.
Elmas madenine koy, şey fırınına koy.
Benim üstüme bakmıyor ki. Aykut, Aykut, Aykut.
Ne?
İpucu veriyorum.
Dın dın.
Ne?
İpucu veriyorum ikinci kat.
Geleyim bakayım. Balkondadır ki. Ha gördüm sakatı direkt bak tahmin ettim.
Vurayım mı kafana?
Vursana yiyorsa.
Aha öldün.
<laughs>
Öldün çık.
Oğlum çok hızlı lan.
Pır.
Bir saniye.
Evet yarası çok iyi kanka, bak bak. Kim kimi yakalıyor?
Harbi çok hızlı ya. Aslında aynı hızda gidiyoruz da. Dur. Ben biraz sakatım. Sağa sola da çok çarpıyorum. Ya bak kayboldu ya. <laughs> Nereye pustun?
<chuckles> Neredeyim sen?
Ağacın bir yerine pustu da.
Yo evdeyim.
Dur kanka dur bir dakika.
<chuckles>
Waypoint'le mi gittin lan? Dur neredesin bakayım?
Yo buradayım. Uçtum.
Ya oğlum seninle uğraşamayacağım ya. Vakit kaybısın. <laughs> Yazık kafana ya.
<chuckles>
Bekleyin bekleyin.
Tamam o zaman Sinan da işlerini bitirsin.
Şurada bir yerde inek vardı. Bekle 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 bekle.
Videoyu bitirelim.
Siz biraz muhabbet... Ben bir şey yapacağım. Siz biraz muhabbet edin. Bir şey arıyorum.
Tamam çok sürer mi işin? Ona göre videoyu bitireyim.
İnek eti olan... Ha tamam yok yok video bitirme. Tamam buldum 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 bekle.
Tamam. Oğlum baya güzel olmuşlar.
Buldum bir şey.
Ya bak. Ya vuracağım beynine.
Ama oraya bakmasaydın kanka ya.
Yani kaşınıyor abi bak. <laughs> Vurmayayım vurmayayım diyorum kaşınıyor. Bak gene geldi. Hayret oyundan düşmedi bu sefer.
Evet gidiyordum az kalsın. Şu an hala gidebilirim.
Ha iyi bari git de. Gidersen gelme zaten, bitireceğim videoyu.
Tamam gel. Gelin gelin gel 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 gel. Gelin çocuklar. Gelin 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 gençler.
Oh yeah, buzdolabı. Aa üst şeyi mavi çok iyi.
Gel. Gelseniz oğlum.
Geldim oturuyor.
Otur. Sen gel. Oğuz sen de otur.
Bana yemek ver, mama istiyorum ben.
Al. Oğuz sen de otur kanka. Al buraya.
Bu ne lan? Bu pastırma mı?
Oğuz niye buzdolabını alıyor? Oğuz. Oğuz buzdolabını aldı kaçıyor ya.
Ya abi bu, ya bunu almayacağım.
Oğlum getir.
Bu banlayamıyoruz mu? Ban Oğuz yazsak banlanır mı bu? Aha. Şunu bir yiyeyim. Gel lan buraya. Getir oğlum buzdolabını getir. Ya oğlum hırsız, hayır
Buzdolabını getir lan. Al ya.
<chuckles>
hırsızın da bir şeyi olur yani, adabı olur. Buzdolabını niye çalıyorsun?
Çok demeyecektin madem. Yine gelecektin. Aa, buldum.
Ver lan buzdolabını. Aldım aldım.
Hayır. Getir oraya koy.
<chuckles>
Tamam işte bu kadar. Mutfak böyle.
Tamam. Şunu tekrar koyayım.
Nasıl mutfak olmuş mu arkadaşlar? Beğendiniz mi?
Bence güzel. <laughs>
<laughs>
Tamam hadi. Sinan var mı başka bir şey?
Yok, başka bir şey yok.
Tamam arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.